Geleneksel olarak beyaz bir kumaşın tam 100 kez katlanmasıyla yapılan silindir şapka, takan şefin neyi 100 farklı şekilde pişirebildiğine ispat kabul edilir? A. Yumurtayı, B. Patatesi, C. Tavuğu.
Şöyle açıkçası mutfak sanatları benim çok bildiğim bir alan değil, bildiğim bir dal değil. İşte şu an hocamı arar vaziyete geldim. <laughs> Şimdi şapkanın silindir olmasının bir özelliği olabilir mi? Onu düşünüyorum. Onu bir kenara koyuyorum ve 100 farklı şekilde pişirilebilecek yiyecekleri düşündüğümde yumurta o kadar olası gelmiyor. Yumurta evet çok güzel bir harçtır yemek için. Sahanda çok güzel olur. Menemeni güzel olur. Haşlaması güzel olur ama o kadar çeşitli kullanılabilir mi mutfakta? Çünkü netice olarak belli bir pişirme yöntemi var. Patates şöyle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki birçok ülkenin hayatını kurtaran bir gıda patates ve İrlanda zaten özellikle ama Almanya'da bildiğim kadarıyla gene aynı şekilde, Avusturya aynı şekilde, hatta Hollanda'da patates konusunda uzman ülkelerden birisi.
İrlanda.
Çok farklı çeşitlerini yapılabildiğini biliyorum. Tavuk konusunda da yani et ürünü olduğu için neticede beyaz da olsa et ürünü olduğu için çok farklı pişirme teknikleri uygulanabilir. Kırmızı buton bana gülüyor <laughs> şu anda.
Ah.
Ama bir yandan da içim diyor ki mücadele et. Yani böyle bir fırsat yakalamışsın.
Hı.
Uzatabildiğin kadar uzat noktasındayım. Şimdi silindir şapka kullanımı Avrupa'da bildiğim kadarıyla var. Bizim geleneksel mutfak yöntemimizde yok. Onun üstünden gitmek istiyorum. O zaman düşündüğümde de Avrupa'da bizden önce olan, bizden önce bulunmuş olan bir yiyecek türü olması gerekiyor bence. Bunun bir gelenek haline gelmesi için. Diğer taraftan gittim mi çünkü belli bir sonuca ulaşamıyorum. Tavuk dediğimizde tavuk Doğu mutfağında da Batı mutfağında da kullanılan bir yiyecek tarzı. Evet çok çeşidi var ama katlanarak yapılan silindir şapka biraz daha Batı mutfağını temsil ediyor hissiyatı verdi soruyu okuduğumda.
Yani pişirme yöntemi bilmediğim için artık bu noktadan sonra 100 farklı yemek çeşidi pişirebildiğini düşünmek istiyorum. En azından hani bir sonuca ulaşabileceğim bir değerlendirme olur benim için. Yumurtanın evet pişirirken burada yumurta da şıklar arasına giriyor ister istemez. Çünkü çok farklı seçeneklerde yemeklerde kullanılabiliyor. Patates gene aynı şekilde çok farklı seçenekler içerisinde kullanılabiliyor. Çok farklı yemekleri lezzetlendirir. Patates açıkçası benim çok sevdiğim bir sebzedir. Ve bence dünyada en sevilen sebzelerden bir tanesi olabilir. O yüzden dünyada çok farklı yapım tekniği olabilecek seçeneklerden bir tanesi de patates ve tavuk. Tavuk kafamdan çok çıktı gibi. Bu mantık üzerinden düşündüğüm zaman. Yumurta her mutfakta kullanılan bir yöntem. Her mutfakta muhakkak bir şekilde işin içine giren bir ürün. Patates konusunda beni düşündüren nokta patates öyle bir sebze ki her türlü her yöntemle yemeğe konulabilir ve yemeği bir şekilde lezzetlendirir. Patates ve yumurta ikisi de çok farklı seçeneği olan, çok farklı şekillerde kullanılabilen yemekler. Patates dediğim gibi Avrupa'da çok fazla çeşidi yapılmış. Mecbur kalınarak yenilen yemeklerde insan yaratıcılığını kullanır. O açıdan mantıklı geliyor ama yumurtada da şöyle bir durum var. Uzak Doğu mutfağı, Amerika, bizim ülkemizde zaten çokça çeşidi var. Daha çok kullanılabiliyor ve atıyorum hamur yapılırken bile aslında içine konulabilen bir şey. Yani biraz harç malzemesi olduğu için daha fazla seçenek olacak. Şimdi kaç farklı yemeği pişirebilmek diyorsak patates ve yumurtayı karşılaştırdığımda patatesten bir nebze yumurta daha fazla gibi gözüküyor. Patates çok kafamı karıştırıyor ama onun da çok türü olabilir.
Bu arada kırmızı buton seçeneğiniz de var, unutmayın. Bastığınız takdirde 25 bin lirayla ayrılabilirsiniz.
Yani
Ama doğru cevapla 150 bine ilerleyebilirsiniz.
kırmızı buton olabilecek bir seçenek ama buraya kadar gelmişken gene dediğim gibi risk almak istiyorum. A yumurta demek istiyorum.
A şıkkı yumurta dediniz. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.